Merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Adana ziyaretleri kapsamında, Çukurova çiftçilerine hitaben yaptığı konuşmayı sunuyoruz. Konuşma, 15 Mart 1923 tarihinde yapılmış olduğundan, daha Cumhuriyet ilan edilmemiş olduğu halde, kurulacak yeni devletin tarıma ilişkin görüş ve değerlendirmelerini içermesi açısından oldukça ilginç ve değerlidir. Hazırsanız, başlayalım. Buyurun. Aziz çiftçi kardeşlerim, diyebilirim ki hayatımda yaşadığım en ulvi, en sade, en mesut ve samimi o gece bu gecedir. Çünkü bu gece çok derin hürmetlerle, muhabbetlerle bağlı olduğumuz milletimizin büyük bir çoğunluğunu oluşturan çiftçilerimizle bir sofrada bulunuyorum. Bu sofrada onların emekleriyle meydana gelmiş ekmeği onlarla beraber yiyoruz. Arkadaşlar, dünyada ele geçirmenin iki aracı vardır, biri kılıç, diğeri saban. Başka yerde de söyledim ve burada bir daha tekrarı faydalı buluyorum. Zaferin vasıtası yalnız kılıçtan ibaret kalan bir millet bir gün girdiği yerden kovulur, rezil edilir, sefil ve perişan olur. Öyle milletlerin sefaleti, perişanlığı o kadar büyük ve kötü olur ki, kendi memleketinde bile mahkum ve esir bir halde kalabilir. Onun için gerçek fetihler yalnız kılıçla değil, sabanla yapılandır. Milletleri vatanlarında kararlı kılmanın, millete istikrar vermenin aracı sabandır. Saban, kılıç gibi değildir. O kullanıldıkça kuvvetlenir. Kılıç kullanan kol çok geçmeden yorulduğu halde sabanını kullanan kol zaman geçtikçe toprağın daha çok sahibi olur. Kılıç ve saban, bu iki fatihten birincisi, ikincisine daima mağlup oldu. Tarihin bütün vakaları ve hadiseleri, hayatın bütün teşhisleri bunu göstermektedir. Milletimiz çok büyük acılar, yenilgiler, facialar görmüştür. Bütün olanlardan sonra yine bu topraklarda bulunuyorsa bunun asıl neden şundadır. Çünkü Türk çiftçisi bir eliyle kılıcını kullanırken, diğer elindeki sabanla topraktan ayrılmadı. Eğer milletimizin büyük çoğunluğu çiftçi olmasaydı, biz bugün dünya yüzünde bulunmayacaktık. Arkadaşlar, felaketler, elemler, mağlubiyetler milletler üzerinde bir takım hedefler oluşmasına neden olur. Bu hedeflerin başlıcası, öyle kara günlerinden sonra milletlerin uyanması ve kendi bulması, kendi benliğini hissetmesidir. Uzun asırların elemli sonuçları nihayet bizim milletimizde de bu bilincin oluşmasına neden oldu. Büyük bir inançla söylerim ki, milletimiz baştan başa böyle bir uyanışa erişmiş, tamamlanmış ve kamil bir millet haline gelmiştir. Açıklıkla ve mutlulukla belirtmek isterim ki, bu millet milli benliğini idrik ve bunu bütün dünyaya ispat etmiştir. Milletimiz son zaferleri hep bu olgunluğu, bu bilinci sayesinde kazandı.
Milletleri yükselten bu olgunluğa bir hedef daha ekleyelim: intikam hissi. Milletlerin kalbinde intikam hissi olmalı. Bu alelade bir intikam değil, hayatına, geleceğine, refahına düşman olanların zararlarını ortadan kaldırmaya çalışan bir intikamdır. Bütün dünya bilmeli ki, karşımızda böyle bir düşman oldukça onu affetmek elimizden gelmez ve gelmeyecektir. Düşmana merhamet aciz ve zaaftır. Bu, insaniyet göstermek değil, insanlık duygusunun zavallığını ilin etmektir. Arkadaşlar, milletleri kurtaran bu olgunluk ve bilincin gelişimini en çok çiftçilerimizden temin etmeliyiz. Çünkü çiftçi ve çoban bu millet için asli unsurlardır. Diğer tüm işler, bu asli unsurların çalışması ve gelişmesi için gerekli ve yararlıdır. Fakat hiçbir şüpheye kapılmadan bilmeliyiz ki o gerçek unsurlar olmazsa diğer unsurlar da yoktur. Hemşehrisi olmakla iftihar ettiğim bu ilin toprağındaki serveti anlamak için Adana ile Mısır arasında ufak bir karşılaştırma yapacağım. Bilirsiniz ki Mısır toprağı verimliliğiyle altın yuvası olarak tanınmıştır. Halbuki güzel Adana'mız hiçbir vakit Mısır'dan aşağı değildir. Bunu anlamak için bilinen birkaç noktayı işaret edeceğim. Bildiğime göre Mısır'ın asıl kıymetli sahası olan delta kısmı 16.000 kilometrekare civarındadır. Halbuki Adana'nın aynı kıymette bulunan toprakları 50.000 kilometrekare civarındadır. Bu saha içinde ovalar parçası ile Seyhan ve Ceyhan arası 20.000 kilometrekare civarındadır. Görüyorsunuz ki, yalnız bu kısım bile alan itibariyle Nil deltasından büyüktür. Sonra Mısır toprakları asırlardan beri işlene işlene çok eskimiştir. O topraklar yorgundur, ancak gübre ve fen sayesinde kuvvetini muhafaza edebilmektedir. Halbuki Adana toprakları henüz genç, dinç, her türlü ekime açıktır. Mısır toprakları bilimsel araçlardan yararlanmak suretiyle ancak 1'e 10 veriyor. Halbuki Adana alelade ve basit hallerde 1'e 10 daima vermektedir. Öze gösterildiğinde 1'e 20, 30 verebilir. Adana'nın Mısır'a tercih edilebilecek olanakları yalnız bunlardan ibaret değildir. Bizim vilayetimiz denizli, körfezli, limanlı, ovalı, dalı, tepeli, güneşli, yağmurlu, sıcaklı, serinli muhtelif iklimlerin hepsini içeren bir yerleşime sahiptir. Bu yerleşim içinde hububata ait alanlardan başka, Mısır bu vilayetin ormanlarında yetişen keresteden mahrum bulunmaktadır. Bu vilayetin bitki ve hayvan çeşitliliğinden Mısır mahrumdur. Meyvelerin her türü Mısır'da yetişmez. Bu itibarla da Adana'mız Mısır'a tercih edilebilecek bir yerdir. Arkadaşlar, buraya kadar Adana ile Mısır arasında hep göğüslerimizi kabartacak, bizi şükür ve iftihara sevk edecek mukayeseler yaptım.
Bir de elem verecek, üzecek karşılaştırmalar da var, onları da söyleyeyim. Biliyorsunuz ki, Mısır'ın hayatı Nil'dir ve Nil'in hayat kaynağı oluşu ise bilimsel çalışmalar sayesindedir. Adana'yı da üç büyük nehir dolaşmaktadır. Fakat bu nehirler ilim ve fennin o tesisatından mahrum olduğu için su baskınları da fayda yerine zarar veriyor. Düzgün olmayan çalışmalar yüzünden ulaştırma işlemleri kesintiye uğramış, hasıl olan bataklıklar yüzünden ovalar sıtmalıdır. Bu hastalıklar yüzünden halk çalışmakta zorluk çekmekte ve vilayetin nüfusu da azalıyor. Demin dedim ki, Adana vilayetinin yalnız ova ve nehirler arası bile Mısır'dan fazladır. Halbuki bir de her iki kıtanın nüfusunu düşününüz. Adana'daki 400 bin nüfusa mukabil Mısır'da 15 milyon nüfus var. Bunun 9 milyonu Adana Ovası'ndan daha küçük olan Mısır Deltası'nda bulunuyor. Demek ki deltanın nüfusu Adana Ovası'ndan 20 misli fazladır. Ve demek ki bu verimli vilayetin ovaları daha 20 misli nüfusu müreffeh, mesut, zengin etmeye yeter. Bu nüfusu bugünkü koşullarla az zamanda temine imkan yoktur. Nüfus yoğunluğu ve yerleşime ait bütün önlemlerimizi almış olmakla beraber bu önlemler ne kadar geniş ve kuvvetli olursa olsun, bu nüfus boşluğunu telafiye yeterli değildir. Bu boşluğu ancak makineyle telafi edeceğiz. Arkadaşlar, Adana vilayeti bir devleti başlı başına idareye yeterli bir servet kaynağıdır. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Mısır, 7,5 milyon kantar pamuk üretiyordu. Bu pamuk 35 milyon altın lira getirirdi. Doğal yapısı ve verimliliği itibariyle Mısır'dan aşağı kalmayan Adana'nın bu miktarda pamuk üretmesine hiçbir engel yoktur. Adana bölgesi 35 milyonu yalnız pamukla pekala temin edebilir. Biz bunların inşallah hepsini temin edeceğiz. Yalnız bunun için bir şeye ihtiyaç vardır, tam ekonomik bağımsızlık. Güzel vatanımızı fakirliğe, memleketi harabeye sürükleyen çeşitli nedenler arasından en önemlisi ekonomik olarak bağımsız olmamamızdır. Memnuniyetle söylemek gerekir ki, bu istiklali bugün fiilen gerçekleştirmiş bir ortamda bulunuyoruz. Ancak fiilen sahip olduğumuz bu istiklali düşmanlarımıza şeklen ve resmen de tasdik ettirmek gerekmektedir. Devletin ve milletin son hedefi işte bu noktaya ulaşmaktır. Kuvvetle ümit ediyoruz ki, bu noktayı teminde başarı elde edilecektir. Bu nokta o kadar hayatı ki, onu bir şekilde mutlaka elde edeceğiz. Devletler şimdiye kadar bize şu ve bu şekilde çeşitli izinler veriyorlar gibi görünüyorlar, fakat ekonomik esaretle bizi felce uğratıyorlardı.
Öteden beri bize bazı şeyleri vermiş gibi, bizim bazı haklarımızı tanımış gibi vaziyet alırlar, hakikatte iktisatta elimizi kolumuzu balarlardı. Bu esarete katlanan yüksek kademe yöneticiler ise memnundu. Çünkü görünüşte büyük bir bağımsızlık elde etmişlerdir. Fakat gerçekte milleti manevi olarak düşkün bir hale sokmuşlardır. Bunlar iktisadi mahkumiyeti bilmekten uzak, bilinçsiz hayvanlardı. Fakat artık bugün milletimiz hayat noktasının nerede olduğunu pek güzel anlamıştır. Bilhassa Adana'nın aydın halkı, bu gerçekliği çok iyi idrik etmekte bulunuyor. Arkadaşlar, şimdiye kadar büyük zaferler kazandık. O zaferleri hayat için, saadet için, milletin refahı için yeterli sandık, bu surette gafletten gaflete düştük. Halbuki zafer ve fütuhattan sonra derhal sanat ve iktisadiyat sahasında seri gelişmelerle yürümek lazımdı. Bilirsiniz, Ruslar, İsveç'in mahkumuydu. Büyük Petro çok kanlı mücadelelerden sonra Rus istiklalini temin etti. Fakat istiklali kurtarır kurtarmaz derhal memleketin içinde ziraat ve sanatı asırların gerekliliğine göre yürütmeye kalkıştı. Bizler de gerçek zenginliğe ulaşmak istiyorsak, çok kan dökerek kazandığımız muzafferiyetlerden sonra çok fedakarlık yaparak ziraat, ticaret, sanat sahasında emniyetli adımlarla yürüme bakalım. Konuşma burada sona eriyor ve Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, çiftçilerin yanından ayrılıyor. Biz de yayınımızı burada bitirelim ve sonraki yayınımızda buluşabilmeyi umalım. Hoşçakalın.